Başladık. Selamlar arkadaşlar. Ayberk'in aramızdan ayrılışının birinci yıl dönümüne ithafen mi diyeyim, ne denir bilmiyorum. Thresh oynuyoruz. Ayberk sevdiğimiz bir arkadaşımızdı ama yaklaşık bir yıl önce aramızdan ayrıldı. Bilgisayarı bıraktı ve PlayStation'a geçti. Bunun ne demek olduğunu anlayanlar anladı. Thresh Jinx oynuyoruz. Karşımızda Samira Elise var. Acaba? Yo, item almış ve geldi. Dedim oyun bozulacak mı da. İsmi geldi ya. Şöyle bir de videoda Ayberk'in ne kadar büyük bir hata yaptığını tekrar hatırlatalım ona. Gel bakalım bir kafa atalım. Yok. Gelmiyor. N P C mi acaba ya? LoL oynayan kalmadığı için oyun bize bot mu verdi? Vurmayın la. Vurmayın la. Farm alacaktım. Oo reis. Günaydın amına koyayım. Ayberk Merkan'ım bir şeyler yazıyor da. Hem geç geldin, hem adamların iki level'e saygı duymadın. Sen de öleceksin, sen de öleceksin. Base atabiliriz ya. Farmı tutmayı düşünüyordum Jinx için de zaten bizim farm yetişince. Şu sesi ayarlayacağım hemen.
Hmm. Hı. Kapalı. Tamam. Şu an iyi. Aa. Eee. <laughs> Şimdi çok Thresh oynamadığım için itemlerden bir haberdarım. O yüzden ilk item ama kefaret olarak düşünüyorum. Ih. Olur öyle. Şu an ben güçlü olduğum için trade denedim. Ben tanklayabilirim. Ama Jinx'in ne kadar zayıf olduğunu düşünemedim. Bir itemle öyle çok vuramıyor. Karşımızdaki ikili de öylesi güçlü ikililerden. Elise, Samira. Totem atacağım, bekle. Viego'dan gank yemeyelim. Tamam. Ah pembe. Bana gelirler mi? Bu çocuğun üstüne mi oynayacaklar? Aldım kaçtım. Aa, Viego mu geliyor lan? Bunu bakar mısın? Ah. O pembe için canımızdan olduk ya. Ama var ya, supportların böyle değişik hareketleri var. Totem görünce harbiden dayanamıyormuş insan. Ben diyordum ya bunlar niye bir totem için gidiyor ölüyor. Bu cidden onur meselesine dönüyormuş. O yüzden pişman değilim. Ara sıra aslında böyle her rolü oynamak lazım ya. Neden böyle hareketler yapıyorlar diye sormaktansa şunu ben alayım bari, ne yapayım. Ih. Onda W'su var ya. O yüzden. Elise yok. Büyü alalım. Ha, mid'e gitmiş. Gel bunu oynayak. Aha. Adam W atamadı. Almayacağım. Yani adam roam attı. Biz de Samira'yı geri düşürdük. Ne yapalım? Oğlum ittirsene yavrum. Freeze mi atacaksın? Tamam at o zaman freeze. Bak şimdi adamlar gelecek. Ben buraya gelemeyeceğim. Bunu kesecekler, bir de farm kaybedecek. Koridoru resetleyip base atsak daha iyiydi. Aha geliyorum lan. Daha. Şunu al la. Farmı al ya. Ay amına koyayım. Vermez. Oradan hook mu tutar?
Ya flash atabilirdim de bu malın şeyin mal demişim. Lux'ın hasarı yetmez dedim. Altıda sonradan mı oldu onu da görmedim de. Tamam la tamam. Vur. Şunu şuraya atacağım. Ih. Orayı görür diye düşündüm de. Iı. Güzel çar. Yine Nunu da kaldı. Nunu bayağı okey olacak. Ana öldüm lan. Tamam, bir de Nunu ile beraber yürüyebilirim şu anda. Ya buraya lan, buraya nereye? Oğlum. Şuraya kadar bekleyeceğim. Ya vay amına koyayım. Ya vay amına koyayım ya. Adamı zorla oyun oynatacağız ha. Ne kam sevdası. Mide yürüse iki kill alacağız. Elim kolum bağlı oyun oynuyorum ya. Yani tamam güzel. Hı. Ah. O flash'e flash atman lazım. Şimdi attım. Tamam, sana dive atamazlar. Ben biraz bu çocuğun yanında kalayım ya. Yoksa bunu dive'layacaklar. En azından şu farmı ittirelim de base istiyorsa base atsın. Aha, evet. Ya oğlum Jinx. Ölme. Tamam. Ya W'su. Aa. Yerine sabitlemedi. Vuramadığı için mi acaba? Lane'i pushla, Allah kahretsin seni ya.
Yok tamam, Viego'ya şimdi. Neyse kesiyorsa kessin. Iy, kurtardık gibi. Manam yok, çok zorlamayacağım. Direkt çıkacağım. Bu harbiden bot ya, ya da bu yeni şeylerle mi? O geldi mi? Bu W A S D ya ananızı sikeyim ya. Amına kodumu çocuğun. Neyin pingini atıyorsun? N T At base. Amına koydum. Şunu alabiliriz. Oyunun yarısında A F K kaldın, yarısında mal mal hareket yaptın. Çıkmışız oradan oynayacak ya. Götü kaşınıyor. Zaten video izliyorsun büyük ihtimalle. Zaten büyük ihtimalle video izliyorsun. Ya. Bu sefer olmadı ya. Vallahi bak şunlar bitmiyor ya. Gerçek hayatta bunları bulacaksın, tamam mı? O video izlerken ensesine şapadığa çakacaksın ya. Okulun piçi ya. Ya hareketlere bak. Bunları var ya küçükken öyle bir dövüyorlar ki, öyle bir hor görüyorlar ki insan içine çıkamıyorlar. Sonra böyle evinde oturup bütün gün bilgisayarda oyun, video. Bunlar yarın öbür gün büyüyecek ha. Bunlardan sonra vatana millete fayda bekle he. Aynen amına koyayım. Bunu markete iki tane yumurta almaya göndersen bir tanesini kırar, diğerini de kaybeder amına koyayım. Senin ananı sikeyim. Viego öldü, iyi. Ya bu diğer dörtlüyle de kazanmamız çok zor ya. Tapta Sylas Malphite var zaten. Neyse bu videoda çektiğimiz acıları gösterelim insanlara. Hep kazandığımız oyunları atıyorduk. Böyle maçlarında geçtiğini görsünler. Gerçi adamlar hep görüyorsun.
Sabah sabah ya. Kalktık bir tane maç atalım dedik. Hadi gelip arabama binsin kanka. Ha? Sen sana ehliyet verenin de amına koyalım eğer öyle bir şey varsa. Durun bir asist alayım lan. Tamam güzel. <laughs> Gelin lan, ne varsa bizim bu üçümüzde var zaten. Ya cidden böyle insanlar üniversite mezunu, ehliyet sahibi. Lan bunlara evlenme, evlilik izni falan veriyorlar ya. Ben de Lux'ın neyesine çıkardım farmları. Ya bu adam yani öbür gün evlenince ne oldu? Bu karısına bakamaz ki. Lan bir de çocuk yapacak ya bu. Bunun çocuğundan ne hayır beklenir? Ha? Oğlum Lux bir E altmış yap. Ne? Yok kanki yok. İki tane A P bir de ben. Bak bak. Eşkıyalara bak. Neyse kefaretimiz bitti. Bak şimdi Q'sunu ölecek ha. Hayır et amına koyayım. Manası bitti bunun da. İkisi. <laughs> Neyse. Evlere şenlik ya ikisi de. Bak bak. Geliyorum lan, geliyorum lan. Biraz geri lan. Bu nereden geldi lan? Tipim attı. Görmedim mi? Sene yatmazsan ben seni kulağından tutarım. Ne tarafa kaçtı acaba ya? Eyvah! Tam içimden diyordum ki şurada bir Viego çıkmasa bari. <laughs> Vurmayın lan amına kodumun çocukları. Flash attı kanki. Bence word. Aga bunu ikimiz kesemeyiz. İkimiz de yamultur. O yüzden iki tane farm al. Dur lan bende de yük varmış. Tamam gerisi sende ya. Ya da senin manan yok değil mi?
Yani her şeyi yaptık ama Suriyeli midir? Arap mıdır? Bak bak hareketlere bak. Gel hadi aman koyayım Habeş maymunu seni. Eyvah. Kalabalıklarmış böyle. Sen yattın aşağıya. Uy. Nasıl le? Ay geliyor. Hoş. Nasıl yetti lan o Q hasarın? Kefaretim deni geldi ha. Şuraya bir basalım. Aha yok mu kartopu oğlum? Ih. Hop asistimizi aldık. Güzel. Şu ya burada aslında ölmeyebilirdim de. Biraz daha geriye yürüsem. Denedim. Allah'ın maymunları sizi. Oyunda bile bak aynı yere gidiyorlar. İkisi de on level. Doğanın kudret. Geliyor. Çok zor ya. Geliyoruz da. Tam buraya ineceksin ya. Onu al ya. Ya vay flash'ının. Neyse Ayberk'in neden LoL'ü bıraktığını, bilgisayarı kırdığını anlıyorum. Tüm support main'ler olarak yaşadığınız acı ve ızdırap dolu anlar. Nereye attık? Oğlum atalım ulti yoksa ölmeyecek adam. Aha. Nasıl ama? <laughs> Kuleye vurun lan. Tamam onu da kesersiniz herhalde ya. Vurun Allah için vurun lan. Ölmedi adam, Allah kahretsin sizi ya. Atakan. Aha. Attık tutuşturu. O gerek yokmuş lan. Peki de. Tamam. Ya Atakan alamazlar. Gerçi şuna bir bakabilir miyiz lan? Ananı sikeyim kanka. Ulti ne lan? Vatan haini misin ya? Bas şuna. Lux. Yok. Tutmadı, yapacak da bir şey yok. Atakan alıyorlarsa az. Yahu eşek ya adam, harbiden eşek ha. Ultiyi falso atmayı falan mı düşünüyordu acaba? Bunu alsam kime bağlayacağım ki? Şunu alalım. Ya bu, bu her türlü zaten. Ne alabiliriz ki? Anneci velet. Ya. Şöyle. Oğlum ölmeyecek sandım bir ara. Kafayı yedim. Harbiden eleman sıfır vuruyor ya. Tamam gel gel. Aha. Hadi bakalım kesebileceğiz mi? Ih. Kestik. Ultisi geldi ya, dur bakalım nasıl ulti atacak. Amına koyayım. Bana doğru gel. Aha. Bas lan, bas lan, bas. Güzel. Ekmeğimizi yine taştan çıkardık. Lan bizim Q'ya kaldı. Boşaltmıyoruz ha Q'ları da. Aslında support main olsun. Yok. Yok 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 yok. Şimdi. Evet. Evet. Öyle her gördüğümüzü alırsak demek ki böyle sorunlarla karşılaşabiliyormuşuz. Bu altı yüz elli. Neyse biraz gezeriz ya, diğer base'de tamamlarız.
Şu ejderleri bari bırakmayalım ya. Şunun teleportu var bakalım otuz saniye amına koyayım çok da varmış. Sana fener atmaya geleceğim de ne tarafa gideceksin? Oğlum uyu, ayakta uyuyorsunuz lan. Neyse Lux ulti ile denesin çalıyorsa. Oğlum amına koyayım attığın teleporta bak ya. Gireceğim ben de ya. Viego yatmıştım. Vay aman. Yok yok. Allah kaç lan. Ben flash atacağım. Çocuğu çıkardık galiba da biz çıkabileceğiz mi? İyi çıktık gibi. Nunu geliyor yavaş oynarsak. Ha. Dur bekle bekle bekle. Ya of. Ya çok acele ediyorsunuz ya. Adam geliyor zaten belli niyeti bozmuş kovalayacak seni. Tamam şimdi. Yok gitmeyeceğim. Ya Lux nereye yürüyorsun ya? Amına koyayım en önde duruyor adam. Rakip dörtledi. Ay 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 amına koyayım. Ya amına koyayım sizin ya. Valla beyler. Bir yere tıklayıp böyle alt tab mı yapıyorlar acaba ya? Sonra bir gün aa amına koyayım neredeyim falan mı diye şaşırıyorlar.
İnhibitörün havaya uçtu.
Bile isteye bu kadar kötü olamazlar. Adamı bas R'ye. Ya vay ananı sikeyim senin. Neyse ya. Çok da önemli değil zaten. Uzatmaya gerek kalmadı. Neyse Ayberk kardeşim. Başaramadık. İsmini onurlandıramadık.